4 yıl önce hayatlarını birleştirdiklerinde ikisi de mutluydu. O mutluluk Şevval'in doğumuyla taçlandı ancak genç çiftin mutluluğu ilerleyen günlerde son buldu. Ayrılma kararı alan Beyhan Taşocak baba evine yerleşti. Dün akşam saatlerinde eve gelen eşi babasıyla tartışınca genç kadın içeriden silahı aldı ve elektronik mühendisi olan kocasını öldürdü.
Sürekli şiddet mi uyguluyordu size?
Kadına şiddet.
Yürümeyen bir evlilik, paylaşılamayan bir çocuk, evden ayrılıp baba evine yerleşen genç bir kadın ve son tartışmanın ardından işlenen cinayet.
Pişman mısınız peki öldürdüğünüze?
32 yaşındaki Beyhan Taşocak iddiaya göre karakola gidip şikayetçi olduktan saatler sonra babasıyla tartışan 35 yaşındaki eşi Murat Taşocak'ı silahla vurup öldürdü.
Bak bu bir palyaço.
Evet, o bir palyaço.
35 yaşındaki elektronik mühendisi Murat Taşocak'la 32 yaşındaki Beyhan Taşocak çifti 4 yıl önce dünya evine girdi. İkilinin bir yıl sonra Şevval isimli bir kızları dünyaya geldi.
Di Melody.
Ancak aylar geçtikçe ikilinin evliliğinde problemler yaşanmaya başladı. Kadına yönelik şiddet iddiası vardı.
Adam sürekli eşine şiddet uyguluyor muydu? Dövüyor muydu eşini?
Yapmış. Yapmış, birkaç defa yapmış, şiddet yapmış.
İddialara göre Beyhan Taşocak eşinden sürekli şiddet görüyordu. En sonunda polis merkezinin yolunu tuttu ve eşinden şikayetçi oldu. Kısa bir süre sonra da eşine boşanma davası açtı. Polis kayıtlarına göre mühendis eşin kasten yaralamadan 4 kaydı bulunuyordu.
İlk duruşmada mahkeme kızlarının annesinde kalmasına karar verdi. Baba Murat Taşocak çocuğunu pazar günleri görebilecekti. Kızıyla birlikte geçirdiği anları videoya alan baba o görüntüleri de sosyal medyada paylaşıyordu.
Bak bu bir palyaço.
Evet, o bir palyaço.
Kızını almak için öğle saatlerinde kayınpederinin evine geldi. Eşi Şevval'in hasta olduğunu söyledi. Taraflar arasında tartışma çıktı. Babası ısrar edip kızı evden çıkardı. Eşi ise soluğu karakolda aldı. Akşam saatlerinde kızını geri getiren Murat Taşocak kayınpederiyle yine tartıştı. Dışarıda annesi ve kardeşi bekliyordu.
Tartışma kısa sürede alevlendi. Kayınpederle damadı arasında kavga başladı. Kavga sırasında kayınpeder fenalaştı. Hem o hem de belindeki silahı yere düştü. İşte silahı alan Beyhan Taşocak eşine doğrulttu ve bir el tetiğe bastı.
Kız kardeşi fırladı buradan. Yetişin diye. Orada da ben şuraya gelene kadar mermi patladı.
Silahtan çıkan mermi 35 yaşındaki eşinin başına isabet etmişti. Annesi ve kardeşi olay yerine koştuğunda Taşocak'ın cansız bedeniyle karşılaştı.
Silah sesini duyunca geldik buraya ne oldu diye. Bir tane kadın çıktı kapıya, oğlumu vurdular, oğlumu vurdular diye bağırıyordu.
Gözaltına alınan Beyhan Taşocak emniyete götürüldü. İlk ifadesinde evliliği boyunca sürekli şiddete maruz kaldığını öne sürdü.
Eşini öldüren şüphelinin Kartal Asayiş Büro Amirliği'ndeki işlemleri sona erdi ve şimdi adliyeye sevk ediliyor. Efendim neler söyleyeceksiniz? Neden öldürdünüz eşinizi? Sürekli şiddet mi uyguluyordu size?
Evet. Kadına şiddeti.
Boşanma davası mı açtınız siz?
Evet.
Pişman mısınız peki öldürdüğünüze?
Evet.
Genç kadının adliyedeki işlemleri devam ediyor. Bu kadınlara dikkat!